Ömrümün vali, gönlümün yari, gözümün nuru ata diyarı. Dağları karlı, yolları zorlu ama onurlu ata diyarı. Cilveli nazlı, bir eli sazlı, kişiliği gözlü ata diyarı. Ata diyarına alkış istiyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Kalplere sultan, dillere destan, İnsanı insan ata diyarı. Kültürü zengin, insanı engin, bulmadım dengin ata diyarı. Bulduk mu, bulamadık değil mi? Evet. Anlatsam bitmez, cümleler yetmez. Işığın hiç gitmez ata diyarı. Çalış da başar, hüsnü şen yaşar. İşte o zaman yaşar da yaşar ata diyarı diyorum ve en derin saygılarımla selamlıyorum sizleri. Hoş geldiniz. Sayın Protokol, saygıdeğer Artvinliler ve değerli misafirlerimiz. Duydum ki kapıma gelmiş, tokmak olmadığı için kapıyı çalmadan geri dönmüşsün. Bilmez misin kalp kapısının tokmağı yoktur. O içeriden açılır demiş şair. Sorgusuzca, sualsizce gönül kapımızdan içerideki değerli canlar. Bu yıl dördüncüsünü düzenlediğimiz bu büyük buluşmamıza, dördüncü Atabarı gecemize tüm koşullara inat, lütfederek burada bulunmanızın onuruyla selamlıyoruz sizleri. Tekrar hoş geldiniz efendim. Ben Ata Diyarı kızınız Hüsnü Şen Yaşar. Program akışını sizlerle paylaşabilmenin kıvancıyla huzurlarınızdayım. Bu akşam birbirinden değerli sanatçılarımızla ve muhteşem türkülerle huzurlarınızdayız. Eğlenmeye hazır mıyız? Ama, ama ben alkış seslerini duymadan hiç kimseye anons etmeyeceğim. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Teşekkür ediyorum. Kimler varmış görelim mi bu akşam? Evet, sırasıyla görelim bakalım.
Alkış hiç susmasın bu akşam alkışlarımız. Haydi ata diyarı. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde atabarı var. Atamızdan yadigar, bizde atabarı var. Alkışlar hiç susmasın.
Dam başında kediler miyav miyav dediler. Dam başında kediler miyav miyav dediler. İki gelin bir olup kaynanayı yediler. İki gelin bir olup kaynanayı çek.
Ben bir uzun kamışam, yoluna dikilmişem. Ben bir uzun kamışam, yoluna dikilmişem. İster al ister alma, alnına yazılmışam. İster al ister alma, alnına yazılmışam.
Atabarıdır varı, Artvin'de gördüm yarı. Atabarıdır varı, Bursa'da gördüm yarı. Ses verdim ses gelmedi, ağladım zarı zarı. Ses verdim ses gelmedi, ağladım. Eyvallah!
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar. Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar. Benim ela gözlümü askere yollamışlar. Benim ela gözlümü gurbete yollamışlar.
Bura baba evidir, tahtaları kavidir. Bura baba evidir, tahtaları kavidir. Vurun çalın oynayın, burası düğün yeridir. Vurun çalın oynayın, burası düğün yeridir.
Geldim seni almaya hoynanayda, cilveli oynanayda. Başladım ağlamaya hoynanayda, cilveli oynanayda. Naydana hoynanayda, hoynanayda, cilveli oynanayda. Naydana hoynanayda, hoynanayda, cilveli oynanayda.
Dere boyu pıtırak oynanayda, cilveli oynanayda. Gel beraber oturak oynanayda, cilveli oynanayda. Bir sen söyle bir de ben oynanayda, cilveli oynanayda. Naydana hoynanayda, hoynanayda, cilveli oynanayda. Naydana hoynanayda, hoynanayda, cilveli oynanayda.
Dere boyu gezerim oynanayda, cilveli oynanayda. Söğüt dalı keserim oynanayda, cilveli oynanayda. Nerede bir gül Görsem oynanayda, cilveli oynanayda. Gözlerimi süzerim oynanayda, cilveli oynanayda. Haydana hoy ninayda hoynanayda, cilveli oynanayda. Haydana hoy ninayda hoynanayda, cilveli oynanayda.
Evet, evet. Fikir annesi, emektarı ve aynı zamanda Atabarı Sanatçılar Derneğimizin başkanı Sayın Züleyha Şahin'i alkışlar mıyız lütfen? Ama güçlü bir şekilde. Evet. Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım. Ben tabii ki ayrıcalıklıyım. Aynı zamanda can dostum. O yüzden öpüverdim kendisini. Emeklerin için öncelikle ben teşekkür ediyorum ama şöyle bir soru sorsam başkanım size. Desem ki bu bebek bu yıl dördüncü yaşında. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Değerli misafirlerim, hepiniz tek tek hoş geldiniz. Bu dördüncü yılımız ve bu bebek gerçekten de dört yaşında ve daha da çok büyüyeceğine inanıyorum. Artvin'imin incilerini tek tek burada görmek beni her sene mutlu ettiği gibi her yılda devam edeceğiz biz buna. Büyüyeceğiz, büyüyeceğiz. Hep bütün e, ilçelerimizi, sanatçılarımızı tek tek bütün herkese tanıtacağız. Elimizden geldiği kadar biz birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuzu sizlerle birlikte paylaşacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. Güçlü bir alkış daha istirham ediyorum lütfen. Alkışlayan elleriniz dert görmesin efendim. Bu akşam sizlerden en çok istirham edeceğimiz şey güçlü alkışlar, güçlü alkışlar, güçlü alkışlar. Evet, başkanımın da dediği gibi bu bebek bu yıl dördüncü yaşını kutluyor ve bizler dayı, teyze, hala, amca, nine, dede, kuzen hep birlikte kocaman bir aile olarak burada olduğumuz için bu alkışı da ben kendiniz için, yani kendinize alkışlar mısınız? Burada olduğunuz ve bu bebeğe katkıda sağladığınız için. Evet, şimdi sanatçılarımızı tekrar huzurlarınıza davet etmek üzere plaketlerini takdim ederek geçici bir süre e, uğurlayacağız efendim. Başkanım bir Da size verelim. Bir mikrofon da size verelim. Buyurun. Kim? Kimin?
Arkadaşlarımızı tanıtarak hem de görelim.
Tabii, tabii, tabii.
Ee, Fatma Usta.
Gülsever. Kocaman bir alkış gelsin Fatma Hanım'a. Evet.
Evet, İstanbul'dan misafirimiz olan ve Artvin'imizin en güzel seslerinden biri Ahmet Erbaşı.
Evet, güçlü alkışlarla ama. Arkadaşlar başkanımıza bir yardımcı olsak. Ben yardımcı olayım. Evet. Yine bu kim başkanım? Evet. Nazlı Hanım. Emekleriniz için başkanım teşekkür ediyor. Biz de aynı zamanda plaketinizi takdim ediyoruz. Evet. Hemen bir, bir yandan da hazırlarsak hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde.
Cem Aksoy.
Mehmet, Sayın Ahmet Erbaşı'nı vermiştik. Mehmet Çınar. Evet. Hocam buyurun. Evet. Grup Berva.
Galiba.
Kim alacak Grup Berva adına? Solistimiz alıyor. Bir güçlü alkışlar mıyız Grup Berva'yı lütfen?
Yener Kılıçlıoğlu.
Yener Bey. Bir resim alalım lütfen. Evet. Başkanım.
Nuray Çiftçi. Evet, Cem Aksoy.
<laughs> Evet, Cem karışıklık olmuştu az evvel. Evet.
Evet, bu da senin Hüsnü Şen Yaşar.
Çok teşekkür ediyorum ama bir cümle kurmak istiyorum bununla ilgili. Benim için o kadar anlamlı ki. Ben başkanıma dedim ki, Allah rızası için ne olur bir etkinlikte şu Bursa'ya bizi de çağırın. Dört sene sonra çağrılabilmenin onuruyla ve Mutluluğuyla alıyorum ve evimin en güzel köşesinde saklayacağım. Teşekkür ediyorum tüm Bursalılara. Evet. Evet. Şimdi Ulu Önder Atatürk'ümüzün ve mücadele arkadaşlarının, bu vatan için can verenlerin, kan dökenlerin anısına sizleri Nayın İstanbul'u, nayın Bursa'sı, nayın İstanbul'u, nayın Bursa'sı, nayın ev almaz, nayın arsası, nayın ev almaz, nayın arsası, nayın dövizidir, nayın borsası, nayın dövizidir, nayın borsası. Gelin de oturun ahaldabada, gelin de oturun ahaldabada, gelin de oturun ahaldabada, gelin de oturun ahaldabada. Haydi Kerem! Dolanıp durmayın deliler gibi, dolanıp durmayın deliler gibi, cevabı olmayan sorular gibi, cevabı olmayan sorular gibi, ayı kovanın arılar gibi, arılar gibi, solunda oturun ahaldabada, gidin de oturun ahaldabada, solunda oturun ahaldabada, gidin de oturun ahaldabada. Teşekkür ederim. Alkış, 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 hiç susmasın bu akşam. Ağaç gölgesinde kurun sohbeti, ağaç gölgesinde kurun sohbeti, çalkayıp çalkayıp için şerbeti, çalkayıp çalkayıp için şerbeti. Neresiye götürün ben gurbeti, neresiye götürün ben gurbeti. Silin de oturun ahaldabada, gidin de oturun ahaldabada, silin de oturun ahaldabada, gidin de oturun ahaldabada. Yalçını mecbur ettiniz yazmaya, Yalçını Mecbur ettiniz yazmaya, ne gerek var şimdi ona kızmaya, ne gerek var şimdi ona kızmaya. Alıştınız sağ oldukça gezmeye, alıştınız sağ oldukça gezmeye. Önünde oturun halda bada, gidin de oturun halda bada. Önünde oturun halda bada, gidin de oturun halda bada. Evet, evet.